Merhaba arkadaşlar, H D Adam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün büyülü Ev'deyiz. Ee, kamerada bugün Muhammed var. Hoş geldin diyoruz Muhammed'e. Ee, biraz Muhammed ışığı kısabilir misin ya? Gözlerimi çok alıyor bu ışık yakından benim ya. Hı.
İyiyim böyle.
Aynen iyi. Şimdi bugün tekrar büyülü eve geldik. Gelin dediniz arkadaşlar. Ee, tek başına gelme, Muhammed'le gelin dediniz. Ee, şu, bugün de Muhammed'leyim. Muhammed'le birlikte şimdi gireceğiz bu eve. Muhammed'in de ilk gelişi bu eve. İçeride hikayeyi anlatacağım Muhammed'e de. Bakalım içeride neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz Muhammed. Ee, bu ev biraz sıkıntılı söyleyeyim sana. Ee, yani bu ev benim ilk geldiğim ev ve de en çok korktuğum evdi tabii zamanında. Her zaman soruyorlar en çok korktuğun ev neresi diye. Bu, bu ev olduğunu söyledim. Şimdi buraya geldik seninle Muhammed, ilk gelişimiz buraya. Buradan daha sonra da arkadaşlar belki Ümit'in evine veya Cinli Evli Kadının evine de gidebiliriz, belli değil. Ee, bugün videolarda çok farklı şeyler yapmayı istiyorum. Bugün çok farklı bir şekilde video çekmek istiyorum aslında. Işığı da
Kısayım mı?
yok yok.
Açayım mı?
Aynen şu an ben kamera yani ben görmedim yerde izliyorum.
Abi abi şu ne? Bak abi kal abi. Bak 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 abi.
Ne ne ne?
Bak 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 orada bir şey var abi. Anlı abi. Abi gördün mü?
Hayır ben görmedim, ben buradaydım.
Nasıl görmedin?
Vallahi görmedim ya, ben buradaydım. Kapıyı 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 aç, açmak için geldim. Bakarız bakarız zaten. Dur bakalım. Bizim geleceğimizin zaten farkına varıyorlar yani normal olarak. Şey. Allah Allah. Gel. Evet, bugün
Çok ürkütücü bir yer burası ya.
çok farklı bir video yapacağım arkadaşlar. Ee, videonun altında yorumlarda gördüm sabit kamera koy dediniz. Ben şimdi her odaya ee, kamera koyup evden çıkacağım. Her odaya tek tek kameraları koyup her evin yani oda her odanın bir görüntüsünü almaya çalışacağım ve e, tek kamerayla yapacağım bunu. Yani Muhammed'in tuttuğu kamerayla yapacağım. Bir yere koyacağım kamerayı, evden çıkacağım. Arabaya bineceğim. Bakalım evin içinde neler olacak. Sonra diğer odalara deneyeceğim ve aşağılara deneyeceğim. Çok farklı bir video olacak bu seferki video. Gel Muhammed. Beni karanlıkta bırakıyor.
Abi vallahi şu bak baş böyle ilk başlarda böyle şey görüyorum ya, çok şey oluyor ya. Bütün enerjimi alıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Hocam burası mı? Hocam burası bak burada. Buradaydı.
Ee, şu an
Buradan görüntüyü aldım.
hocam da bu kadar kırık değildi ve <laughs> cam kırık şu anda. Hocam kırık değildi. Yani öyle açık değildi. Yırtık daha hafif. <clears throat> Evet Muhammed, şimdi sana burada biraz hikayeyi anlatayım abi.
Burada yani Ümit'in büyü yaptığı ev burası. Sen şimdi Ümit'i gördün ama bu eve gelmedin daha önce.
Aynen.
Senin ee, kapıştığın Ümit var ya, hem sana vuran.
Aynen.
Bu Ümit'in büyü yaptığı ev burası.
Sen sabahtan beri sana bir sürprizim var diyordun girince.
<laughs> Aynen aynen aynen.
Bu muydu abi? Vay arkadaş ya.
Ümit'in Ümit'in büyü yaptığı ev burası ve büyü yaptığı amcası da tam burada kendini intihar eden adam. Bu divanın üstünde intihar ettiği söyleniyor. Ee, ve kendi bacaklarını burada sıkıyor. Ee, Ümit'in amcası. Ve bu eve e, yıllardır girilmiyor. Yani en son tarihe baktığımızda bizim kaçtı ya? Burada takvim falan vardı hatta ben e, baktığım zamanlar da şimdi takvim de yok. Takvim falan da yok. Hatta burada bir mektup gibi bir şey bırakmış. Ümit ben şuraya gidiyorum falan diye bir şeyler bırakmış. Zaten pisliğinden ve sarılığından belli oluyor ne kadar eski oldu. Evin de ne kadar eski malzemelerin olduğu belli oluyor.
Bak bak.
Ya zaten kullanılmadığı pislik yani belli.
Pislik. Hayvan pisliği.
Ben buraya en son tek başıma geldiydim işte. Tek başıma sürekli burada e, nesnelerin sürekli yer değiştiği, sürekli sesler duyuyordum. Hatta ritüel yaptım. Ritüelde dibime Ümit'in geldiği görünüyor ben videoyu izlerken. Ama Ümit mi değil mi daha kesin bir şey söyleyemiyorum buna da.
Hatırlıyorum o görüntüyü.
Ee, evet evet.
Elinde bıçak mı ne vardı abi onun?
Baksana şu fare pisliklerine.
Ben de diyorum bak ev bir yerden anımsadım.
Şuna baksana Muhammed. Bak şimdi.
Bir şey ses geliyor bak. Ses geliyor abi.
Bak bir şey oynuyor. Bir şey oynuyor. Bir şey oynuyor salonda. Bak bak masaya bak şimdi bak.
Abi!
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi!
Zaten masa ma bak ma masa masa burada değildi biz girerken içeriye. Bak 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 bak. Biz içeri girdiğimizde masa burada değildi.
Of! Abi şuna bak abi.
Oğlum ışığı benden tarafı arkana bir çeviriyorsun, yemin ediyorum. Karanlıkta direkt bir şey gelecek diye şey yapıyorum ben.
Abi ne bileyim vallahi ben burada çok pis ürkmeye başladım ya.
Şimdi bunları karanlıktan falan da bir çalıyorlar.
Bak onca videoya geldik, ben alıştım dedikçe yeni yeni şeyler oluyor bu. Şuna bak ya.
Aha ayak sesi.
Abi şu...
Bak ayak sesi de geliyor şimdi.
Abi önümüzde bir şey var. Abi. O ne ya?
Lan!
Şurada bir şey mi var ya?
Gir bakayım.
Oğlum bu balta burada değil ya. Balta burada değildi. Baltayı fark ediyorum. Bak. Şunun içindekini görüyor musun Muhammed?
O ne abi?
İşte bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum biliyor musun? Hiç de açmadım yani. Acaba ne olabilir ki yani? Onu merak ediyorum.
Bak bu gazete... Aa, içinde yazılar var bak abi.
Vardı işte oğlum.
Bak bak. Şu iç tarafında bir bir şeyler var da.
Buna hiç hiç vallahi dokunmadım ben ona. Ne olur ne olmaz diye. Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım. Şey ayağım mı? Ayağım mı?
Aman abi.
Rahat ol, relax. Muhammed.
Vallahi ilk defa bir de bir videoda bu kadar yan yanayız. Farkındasın değil mi?
Şunun içine bir baksana. Ne yapalım? Oda, odalar da dar farkındaysan yani bayağı dar.
Vallahi yan yanayız, omuz omuzayız yani. Ya abi vallahi buraya bakayım bu ne?
Ne dökülüyor? Bakalım bir şey mi dökülüyor?
Bak bu bir ev yıkılacak ya.
Bu balta ne alaka oğlum ya? Kafam şu an buna gidiyor. Balta ne olabilir ki yani?
Baltanın mutfakta ne işi olabilir? Balta tamam balta da. İlginç ya vallahi.
Ümit amcasından çok çekiyor. Çok dayak yiyor zamanında.
Anlattı zaten bize de en başından anlattı da. La abi bu
Garip garip ses alıyorum ben genelde.
adım attığımız yerin arkasında bir şey oluyor ya.
Şuraların içini de çeksene Muhammed.
Burası çok kötü ya.
Şuraların içini de çek abi.
Evet, sen yıkıldı yıkılacak ya. Şunu abi. Tuz gibi bir şey.
Bak koşma sesi. Sessiz ol. O tarafa doğru çek, o tarafa doğru çek.
Bak ses duyuyorum.
Dur, sessiz ol, sessiz ol. Arkaya dön, arkaya bak, arkaya. Gel bana doğru yaklaş. Gel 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 bana doğru yaklaş abi. Sesleri dinle biraz. Sadece sesleri dinle abi.
Abi saçma sapan ses geliyor zaten ya. Voltu'nun ciyaklama mı var abi? Bir şey can çekişiyor gibi. Bak saçma sapan ses çıkıyor.
Yukarıdan da konuşma sesi geliyor. Hafif hafif.
Bak bak evet evet.
Ulan tahtalar da ne gıcır diyor arkadaş. Yemin ediyorum tahtalar da ne gıcır.
Billahi ya. Abi ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya.
Yukarıda biri bir şey var abi.
Lan! Bu ne lan? Bu ip böyle miydi oğlum?
Lan abi.
Bu ip böyle miydi değil miydi?
Burada bu ip yoktu abi, ben böyle bir ip hiç görmedim.
Ses geliyor. Ses geliyor.
Bak yalan söylemiyorum, ben görmedim ama böyle bir şey. Bak çok somut şeyler oluyor abi burada.
Bekle. Tamam. Bu ne oğlum?
Çok kötü ya.
Saat yine aynı arkadaşlar. Yerinde. Gel. Devam edelim abi.
Bak bak. Yine oradan geldi.
Gel gel Muhammed, beni karanlıkta bırakma.
Tamam tamam. Şu taş
Hangi taş?
masanın üzerindeydi herhalde.
Gel. Şuralara da bak abi.
Muhammed.
Abi.
Gel.
Ne oldu?
Oğlum beni karanlıkta bırakma diyorum. Sen beni sürekli bir karanlıkta bırakıyorsun vallahi.
Tamam. Bilmiyorum valla dalıyorum abi bazen. Kamera gitti.
Nasıl gitti?
Dokunuyorum bak kamera gitti.
Çekiyor ama şu anda hala da çektiğini gösteriyor bu.
Allah Allah.
Hala çektiğini gösteriyor. Şu arkaya tutsana.
De ben göremiyorum ki ama.
Sen göremiyorsun, anladım da. Arkadaşlar bir dakika, kam- kamera şu an dondu gibi bir şey oldu.
Bunu nasıl yapacağız?
Yok, ben de göremiyorum şu an ekranı.
Çektiğinden emin olsak onun neyse de.
Bir dakika, hemen hemen arkadaşlar tekrar kayda gireceğim hemen. Hemen kayda gireceğim. Şu an tekrar kayda girdik arkadaşlar.
Heh.
Hemen kayda bastım.
Şu tam şu anda iyi. Tamam gözüküyor.
Şu an ekran geldi. Ulan ya.
Bunu şuna falan zarar verdi zannettim. Kameraya zarar verdi zannettim.
Bu arada zaten yastığı diğer görüntü de çekmiş midir ki ya?
O ne ya?
Ben burada çocuk görüntüsü aldıydım ama inşallah çekmiştir çünkü kameranın görüntüsü gitti ama.
Şu da yoktu.
Yok, bu buradaydı ya.
Burada mıydı?
Bıçağı şimdi fark ettim de. Bu bıçak sen girdiğinde var mıydı burada? Fark ettin mi?
Hiç yoktu.
Abi bu vardı ya herhalde, büyük ihtimal sen girerken de vardı bu bıçak burada.
Olmaması lazım. Ben girerken mi? İlk şimdiki şimdiki Va- vardır çünkü abi ne bileyim.
Evet, şu hemen, evet evet şimdiki şimdiki ilk girişimizde demiyorum ya, ilk girişimizde yoktu. Şimdi girerken.
Olması lazım o zaman. Of.
Kamera niye karardı onu anlayamadım ben ya.
Nasıl bir yer ya?
Gel Muhammed.
Bir de o kadar çok büyük bir şey böyle saklanacakmış gibi bir şey varmış gibi.
Bak yine aynı yani mes- bize sanki mesaj gibi bir şey bir şey bırakıyormuş gibi oluyor. Mesaj gibi bir şey bırakıyormuş gibi oluyor.
Abi bak.
İşte onu anlayamıyorum ben de.
Ya bu az önce abi bak bunlar çok somut şeyler ha.
Hı hı.
Bak şu şu çok aşırı rahatsız edici bir şey bak.
Muhammed ne yapayım ben seni şimdi bu sandalyeyi bağlayayım. Önünde mum yakıp ritüel mi yapayım?
Ee, ne diyorsun abi ya, öyle şey olur mu ya? Beni niye bağlayacaksın?
Niye?
Yok canım olur mu abi öyle şey?
Demek ki onu yapmamı istiyor.
Seni bağlamamızı istiyor belki. Yok sen de beni yiyorsun ha.
O tarafa gidip gelmemekten mi korkuyorsun Muhammed?
Hayır abi sen de beni yiyorsun. Biz, tamam Allah'tan başka şeyden korkmuyoruz da reflekslerimiz biraz şey olabiliyor. Şu görüntü bak vallahi tam sen benim şu anda şu psikolojimi yenmek için şu an biraz şey yapıyorsun da. Bu kötü bir şey ya. Bak.
Gel. Devam. Devam et. Devam et o odaya doğru.
Hangisini?
Sarı odaya.
Ya şu görüntü yine gitti bak ya.
Allah Allah ve subhanallah ya. Sarı odaya. Bak bir yer sandım. Gel abi. Bu perde oynadı mı? Perde oynadı abi bak.
Da inşallah şu an kamera çekiyordur değil mi? Bak cam açılmış abi.
Bak bunu da yeni fark ediyorum da.
Kamera çekiyor mu görmüyorum ya. Bunu niye?
Abi ben bu eve her geldiğimde böyle oluyor ha.
Ne diyorsun ya? Şu kamerayı ilk defa ben böyle görüyorum.
Yemin ederim bak.
Bak kamera şu anda kapkaranlık. Ben neyi çektiğimi görmüyorum şu anda.
Bak. Bu eve her geldiğimde bir aksilik oluyor. Ya ışık oluyor ya kamera oluyor. Yemin ederim bak.
Hayır şimdi durup dururken başka bir şey anlayacak izleyenler de.
Aynen aynen.
Ama şunu şu anda yine durdurmam lazım yani.
Bak.
Abi ben hiçbir şey göremiyorum. Ne, neyi göstereceğimi bilmiyorum. Ne kadar çektiğini de göremiyorum ya. Sese bak. Cama bak.
Ya sen en iyisi kaydı durdurma. Öyle devam et. Bakalım.
Veya hayır bir şey yapalım eğer bir bir şey bulalım. Sen, ben, ben seni anladım. Şey için diyorsun. Hani kesiyorlar gibi olmasın için diyorsun değil mi?
Aynen.
Ne bileyim bir, direkt öyle dur bir işaret yap kapatalım. Bu böyle çekilmez ki. Ben nereye çektiğimi görmüyorum ki.
Yani şu. Şöyle yapayım.
Tamam tam böyleyken o zaman durdurayım en azından. Direkt başlatayım.
Hemen başlat.
Yukarıdan durduruyorum.
Evet.
Tam direkt hemen başlattım yine.
Yani anlamadım ki neden böyle oluyor.
Kamera birden gidiyor. Dokunun hep mi dokunmam lazım ki acaba? Ve şarjı da çok çok gitmeye başladı.
Yüzde kaç verdi?
otuz yedi.
Ya yukarıya çıkalım madem değil mi? Abi bu eve gelince niye böyle oldu ya? Hiç bu şekilde bir şey yaşamadık ya.
La abi.
Heh.
Abi buzdolabı. Abi.
Ne oldu?
Buzdolabı sallandı, kapı açıldı ya.
Baksana işine hemen.
Ne bu sirke limonata mı? Ne bu?
Ya bunlar hep burada. Şu sirke değil herhalde ya. O yağ diye biliyorum. Sirke olsaydı dökecektim. Yağ o.
Bu ne lan abi?
Ya yağ gibi bir şey. Motor yağı gibi bir şey arkadaşlar. Gel. Dalmış.
Vallahi billahi arkamdan bir şey geliyor gibi hissediyorum hep ya.
Evet arkadaşlar, şimdi bu odaları dolandıktan sonra aşağıya bir sabit kamera koyacağım. Muhammed sabit kamera koyacağım. Bir de buraya da ayrıyeten bir sabit kamera koyacağız. Gelsene buraya tarafa da. Gerçi o odalara bakalım, ondan sonra girelim bu tarafa.
Şuralara bak zaten. Ha.
Bak şu tarafa bakabilirsin Muhammed. Ee, tek başına geri yıkılabilir orası. Ben gelirsem. Aslında sağlam sağlam.
Şuna bak ya.
Bu arada el fenerim kayboldu. El fenerimi bulamıyorum. Bayağıdır.
Aynen.
Muhammed de biliyor.
Burada da tesbih elinden düşürmüyor ha.
Canım. Burası da böyle mi?
Bura ne abi la?
Nasıl ne?
Burası ne ya?
Bilmiyorum ki ne diye kullanılıyor. Şuradan ışığı bir tutsana ya. Şurası, şurası nasıl gözüküyor ya? Şurası alt kat mı ya?
Ulan yine gitti görüntü.
Tamam bırak öyle çek ya. Alt kat mı orası ya? Belli bir dakikadan sonra mı yapıyor? Aynen alt kat mı gözüküyor? Aynen alt kat.
Aynen de.
Buldum aslında biliyor musun?
Ne buldun?
Şuraya sabit kamerayı sıkıştırabilsem.
Evet. Ne oluyor lan?
Bak ses duyuyor musun? Sus sus. Arkana bak.
Arkana mı bakayım?
Şurada. Bak bak. Tam şu ara var ya ara.
Hı hı.
Aradan bak bakalım ya.
Allah abi bakayım da ne gördüğümü çekemiyorum ki ya. İlk defa kamera böyle oluyor, farkında mısın ya?
O araları basma. Titriyor bak.
Aynen. Misketler falan var burada ha. İnşallah kamera çekiyordur. Arkadaşlar bu böyle valla ben göremiyorum şu an ne çektim.
Kamera niye böyle oluyor bu eve gelince ya?
Burada olmuyor bu hep. İlk defa karşılaşıyorum da.
Burası var. Bak buradaki.
Şunu yine sana sana yaptığımız gibi yapalım. Ben göreyim en azından ne çektiğimi.
Aynen.
Test bir şey yap.
Tamam şöyle durayım.
Tamam.
Buradaki te- şey buradaki defter de yok bu arada.
Tamam. Tamam yine başlattım.
Buradaki defter de yok bu arada ha.
Defter mi vardı orada?
Aynen. Defter de yok. Gel gel.
Saçma sapan sesler. Ben bunu hep...
Ya saçma sapan video olacak ondan diyorum.
Bak ben buna abi bir şey <clears throat> arada görüntü gittiğini dokunuyordum ya. Full dokunayım ben buna böyle böyle. Gitmez o zaman herhalde.
Aynen. Niye böyle oldu? Kontrol niye böyle yaptı ya? Allah'ım hadi abi gel.
Şuna bak ya.
Gel. Şimdi aa dur lan bir dakika.
Ne oldu?
Aslında burada da ritüel denilebilir ha. Hazır masa da var. Buraya mum koyup buraya, buralara da sabit kamera konulabilir aslında gel. Ama ilk başta aşağıya koyacağım.
GoPro'nun şarjı az bu arada.
Şu an kaç dakikalık video oldu bilmiyorum ki.
Kestik biraz ama bilmiyorum.
Bir, bir saate bir yakın dolanmak istiyordum evin içinde. Zaten pek fazla şeyler yaşamıyoruz. En iyisi sabit kamera koymak. Evden çıkmadan.
Aynen. Abi vallahi korktum bak.
Bomboş.
Ne oluyor lan?
Ses var.
Gel. Duyuyor musun?
Aynen. Abi o. Lan abi.
Gel gel.
Abi bak burada bir şey varsa da bir tane değil, bu ne ya? Lan nasıl bir yer burası ya?
Ee, masa yerinden gitmiş.
Hay Allah senin belanı vermesin. Yine gitti şey zaten görüntü.
İp de yerinden gitmiş.
Görüntü yine gitti zaten.
Tamam tamam. Ee, arkadaşlar şu anda buraya bir sabit kamera koyacağım. Bakalım bir sabit kamerada neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bir şeyler yaşayacak mıyız?
Şuradan ses mi geliyor abi?
Onu da göreceğiz.
Lan abi bak kamera çekiyor mu bunu? Bilmiyorum bak ipe bak.
Ne oldu?
İpe bak.
Ee? La oğlum bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Muhammed? Aha.
Bıçak da yok burada. Ha bıçak ipte.
Bak buraya da buraya da mum gibi bir şey var bunda. Ne o? Ritüel gibi bir şey yapılmış. Bak.
Abi biz buradayken bu ne ya?
Tüh. Burada çocuk vardı çocuk. Ta ilk geldiğim videoda benim. Tüh. Çocuk bağlantısını onu anlayamadım.
Ya kamera buraları inşallah çekiyor değil mi?
Hı hı, çekiyordur ya. O şey yapma. Çekiyordur yani, ekranın karanlık olduğuna bakma.
Bıçağı alıp saklayayım mı? Bence elimde mi tutayım bunu?
Işık yanıp sönüyor mu?
Ne yapayım ya? Yanıp sönüyor evet.
Çekiyor o zaman. Gel. Evet arkadaşlar şu an orayı da gördük tamam da yani Muhammed buraya bir sabit kamera koymak gerekiyor abi.
Tamam.
Buraya sabit kamera koyalım, buradan çıkalım. En net. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Tamamdır abi.
Ben buraya kendi te, e, ekipmanımı bırakıp çıkacağım arkadaşlar evden. Çıktığımı da görürsünüz zaten.
O zaman abi. Buradan mıydı oradan mıydı? Buradan mı geldi oradan mı geldi?
Buradan gelin.
Kamerada çekiyor mu harbiden, ne yapıyor? Hangi cam kırıldı ki ya? Şuna bak, eve bak, böyle yerde ev mi olur ya?
Gel gel. Yapacak bir şey kalmadı.
Dağın bir ucu anasını satayım ya. Böyle yerde yaşayan insanlar zaten ne bileyim.
Evet arkadaşlar tam buraya sabit kamera koyacağım hemen şu merdiveni.
Hep de böyle oluyor ya.
Buradan şöyle karşıya çeksin. Evin içinde bakayım neler olacak bir bakalım. İnşallah kameraya zarar gelmez. Hemen dışarıda.
İnşallah. Zaten bozuluyor gibi.
Hemen dışarıda oturalım. Aynen hemen dışarıda oturalım abi biz de.
Kapatıyorum o zaman.
Vallahi arkadaşlar bak hala ses geliyor.
Abi bak.
Şu an ekipmanı bildiğiniz gibi evin içine koyacağım. Öyle çıkacağım. Öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gel Muhammed. Şu an sabit kameradan neler gördük bilmiyorum. Şimdilik bu yukarı tarafa
Keşke, keşke bir izleseydik de şey yapsaydık ya.
izleriz ya. Şimdi bu yukarı tarafa kuracağız arkadaşlar. Üst tarafta nereye kuralım Muhammed? Sabit kamerayı. <clears throat> Burada bir yer ayarlayalım abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed burada bir yer ayarlayalım abi. Hemen kuralım, hemen çıkalım abi.
Abi nasıl bir yer ayarlayalım aynen.
Zaten ses alıyoruz. Tamam mı?
O zaman buraya bir yere kuracağız da şu odaya kuralım bence.
Nereye?
Şuraya falan koyalım bak sobanın. Veya buradan şuraya mı koyalım komple geniş alsın.
Tamam olur. Hadi. Kuralım. Arkadaşlar kurduktan sonra tekrar kayda geçeceğim.
Alalım mı?
Aynen. Şu an alıyoruz abi. Buradan da ağır ağır çıkıyorum yani. <clears throat> Gel Mami. Bir şey getir. Bir de aşağıda ters açıdan çeksek sence nasıl olur?
Bu nasıl ters açı?
Ya mesela biz buradan tam karşıdan çektik ya.
He.
Bir de tam şu merdivenlerden doğru. Merdivenlere doğru çeksek nasıl olur? Onu sordum.
Olur.
Al.
Onu nereye koyalım? O zaman abi şuraya
Yani şu sandalyeyi alırsam, şu sandalyeyi alır. Mesela şuraya birisi geliyor. Birisi geliyor.
oraya koyarız nasıl ses var?
Ses.
Abi o ne?
Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Lan elinde balta var lan.
Abi.
Muhammed kapıyı aç, kapıyı.
Abi abi yürü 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 abi. Abi çık abi. Abi çabuk. Abi çık. Abi o ne, çabuk çabuk abi gel. Abi gel. Abi vurdu mu baltayı? Abi anlayamadım ne olduğunu. Çık koş. Koş. Abi vuruyor, kapıya vuruyor hala.